İlk görüşme gerçekleşti. Tabii bu görüşmeden sonra e, DEM Partililerin meclisteki grubu bulunan siyasi partilere ziyaretleri oldu. Ardından işte meclis başkanımızla da görüşme gerçekleşti. E, bundan sonraki e, tekrar görüşme e, talebi şu anda e, söz konusu değil. Eğer olduğu takdirde bunu tekrar değerlendiririz. E, hep beraber süreci takip ediyoruz. Yargı reformu strateji belgemiz açıklanacak. yirmi üç Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuyla paylaşılacak. onuncu Yargı paketi de e, bu belgenin ilk uygulamaya koyacağımız paketi olacak. Meclise sevk edeceğimiz. onuncu Yargı paketinde ceza adaleti sistemi ile ilgili önemli düzenlemeler olacak. Özellikle e, tutuklama sebepleri, cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalar, e, yargılamaların, uzun süren yargılamaların sona erdirilmesi, e, etkin işleyen bir adalet sistemi, soruşturma, kovuşturma ve infaz sistemi bakımından tüm bu detayları ele alan, özellikle toplumsal huzur ve barışı, kamu düzenini bozan suçlar bakımından e, yeni değerlendirmeler yapacağız. Bu suçların alt sınırları ile ilgili caydırıcılığı sağlamak bakımından e, yeni düzenleme ihtiyaçları var. Bunları inşallah gündeme getireceğiz. Tabii yargı reformu strateji belgemiz önümüzdeki iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yılları arasını kapsa-, kapsayacak önemli bir belge. Türkiye yüzyılının ilk e, yargı reformu belgesi olacak. Adaletin yüzyılı olsun istiyoruz. Bu anlamda da çok sayıda hedefimiz olacak. Tabii bunun kısa vadede, orta ve uzun vadede gerçekleşecek olanları var. Özellikle hukukun üstünlüğünü esas alan, öngörülebilir ve gecikmeyen bir adalet sisteminin tesisi bakımından önemli düzenlemeler yer alacak. Bunların bir kısmı kanun değişikliği gerektiren, bir kısmı idari uygulamalarla da hayata geçirilebilecek değişiklikler. iki bin iki yılından itibaren yirmi iki yıldan bu yana çok önemli yasal düzenlemeleri hayata geçirdik. Özellikle yargı bağımsızlığı ve hukuk devletinin tahkimi anlamında e, iki bin dokuzda, iki bin on beşte ve iki bin on sekizde üç tane yargı reformu belgesi e, hazırlanmış ve açıklanmıştı ve bu kapsamda da çok sayıda yargı paketi meclisten geçmişti. Şimdi bu dördüncüsü olacak. E, dördüncüsüyle e, birlikte önümüzdeki dört yıllık süreçte yapılacakları bir plan dahilinde hayata geçireceğiz. Ee, burada özellikle vatandaşlarımızdan e, gelen görüşler önemliydi. elli beş bine yakın görüş geldi.
Yine on iki bin civarında paydaşımızla anket çalışmaları yapıldı. Yargının tüm kademeleriyle ilk derece, istinaf ve temyiz olmak üzere avukatlar, barolar, hukuk fakülteleri, e, tüm taraflarla e, görüşmeler, çalıştaylar, toplantılar yaptık. Bir buçuk yıl güzel bir çalışma dönemi oldu ve e, oradan ortaya çıkan sonuçlar ışığında da e, önemli tespitlerimiz oldu. Bu tespitleri İnşallah önümüzdeki süreçte tek tek hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacağız. Bugün bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Bütün gazetecilerimizin, gazete çalışanlarımızın, basın kuruluşlarındaki tüm emektarlarımızın Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Bugün Albayrak Medya'da e, Albayrak Medya grubunun gerek dijital medya, gerek görsel medya, gerek gazete hepsini ziyaret etme fırsatı buldum. Gerçekten büyük bir kompleks burası ve e, çok da kapasitenin giderek arttığını da görüyoruz. Çok genç arkadaşlarımız, İletişim Fakültesi mezunu, çok yetenekli arkadaşlarımız, her biri bilgisayarlarının başında sürekli üretimdeler. Özellikle e, dijital medya konusunda çok e, ileri bir safhaya geçildiğini de görmekten mutluluk duyuyoruz. G Z T'nin takipçi sayısı, erişim sayısı artık neredeyse milyara ulaşıyor. beş yüz milyonu geçtiğini görmekten e, memnuniyet duyduk. T V Net'in başarılı yayıncılığını sürekli takip ediyoruz. Özellikle kaliteli e, programları var. O programlardan çok istifade ettiğimizi söylemek istiyorum. Gece geç saatlerde tekrarını izliyorum çoğunun. T V Net'in başarılı yayıncılığı var. Tabii burada Yeni Şafak'ın da otuz yaş, otuz yıllık bir tecrübesi var. Yani Yeni Şafak gerçekten çok e, kritik süreçlerde hep milli iradenin, demokrasinin yanında e, duran bir yayın politikasıyla bugünlere kadar geldi. E, dolayısıyla e, T V Net'te görsel medya anlamında, konvansiyonel televizyonculuk anlamında da e, önemli e, başarılara imza atıyor. E, ve bu habercilik anlayışıyla, halkı doğru bilgilendirmeye yönelik e, anlayışıyla da takdir topluyor. E, ben tekrar on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Tüm gazetecilerimizi, tüm basın sektöründe çalışan tüm emektarların e, gününü kutluyorum. Başarılar diliyorum. Sağlık, huzur içerisinde nice böyle on Ocaklara erişmelerini temenni ediyorum.